Bu, Kibyra biliyorsunuz anıtsal yapılarıyla dikkat çeken bir kent. İşte on bin kişilik bir stadyumu, spor alanı var. Ee, ülkemizdeki en büyük çatılı yapı Odeyon'u, Kibyra Odeyon'u ee, ve eşsiz bir Medusa mozaiği var dünyada tek. Bu yıl e, son sezon çalışmalarımızı sekiz bin dokuz bin kişi kapasitesine sahip bir e, tiyatromuz vardı. İlk kez orada kazı çalışmalarını başlattık. Ee, ve anıtsal bir çeşme yapımız var. Agora dediğimiz e, kentin çarşı pazarında, e, tam da meydanında, kent meydanında yer alıyor. Bu çeşmede çalışma, kazı çalışmalarımızı tamamladık ve önümüzdeki yıl e, inşallah restorasyon çalışmalarına geçmek istiyoruz. E, tabii görüyorsunuz Kibyra özellikle kış mevsimi yaklaşık e, yarım metreye varan kar altında kalan bir antik kentimiz ve bu da kış mevsiminde dahi özel bir görsel e, keyif sunuyor. Anıtsal yapıları karla kaplanmış görmek isteyen izleyicilerimizi de bekliyoruz bu sezon içinde. E, önümüzdeki yıl daha çok restorasyon çalışmalarıyla e, devam edecek önümüzdeki kazı sezonu. Özellikle vurguladığım gibi antik e, suyu, Böğürdelik Yaylası'ndaki kaynaktaki suyu e, yuvarlak planlı anıtsal bir antik çeşmeden akıtmak istiyoruz. Buna yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Odeon yapısı büyük, e, Kibyra özellikle ayakta kalmış anıtsal yapılarıyla dikkat çeken bir kentti. Özellikle on bin kişi izleyici kapasitesine sahip stadyum e, müthiş bir görsel zevk veriyor beyaz e, örtüyle kaplanınca. İşte tiyatrosu e, dört buçuk dönüm hektarlık bir dört buçuk Dönümlük bir alana yayılan anıtsal bir hamam yapımız var. Bu e, ki bunlar ikinci katına kadar neredeyse e, korunmuş yapılar. Tabii bu e, antik örtü karla kaplayı, kaplanınca e, bizim için de ayrı bir e, keyif oluyor. E, gelen ziyaretçilerimiz de bundan çok memnun e, kalıyorlar. Özellikle Salda kayak merkezimizi ziyaret eden e, gelenler e, kayak yapmak için Kibyra'yı da ziyaret ediyorlar. E, bu yönden biz de mutlu oluyoruz. Herkesi de bekleriz.